Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem TURUNC. Bugün konu testlerimizden relative clause'ları işleyeceğim. Relative clause'lar üzerinden tam olarak on altı tane sorumuz var. Sorularımız orta düzeyde. Nasıl çözüyoruz? Hep birlikte bakacağız. Relative clause'lar yabancı dil sınavına hazırlanan arkadaşlar için çok önemli. Çünkü bu sınavda çok fazla kullanılıyor. Genelde ek bir bilgi olarak veriliyor, çevirilerde çıkıyor. Çevirirken nasıl çevireceğiz bunu göreceğiz. Ee, ya da e, kurallarını hatırlayacağız. Daha önce başka bir videomda relative clause'ları anlatmıştım. Şimdi testle pekiştirelim. İlk sorumuza geçelim. My favorite athlete, benim en favori atletim. I rely on too much, wasn't able to beat the men's hundred meters race. Şimdi kazanamadı, çok güvendiğim favori atletim. Şimdi ne yaptık? Biz relative clause yaparken cümlede which, who, whom, that, lerle ya da which'in başına for which, on which falan, with whom falan gelebilir. Bunların başına preposition da gelebilir. Bununla açık açıyoruz. Bir öznesi olabilir ya da nesnesi olabilir bir cümlenin. Bir özneyi açıklıyoruz. Onun hakkında ekstra bir bilgi veriyoruz. Onu pekiştiriyoruz. Şimdi atletim, çok güvendiğim atletim diye söyleyeceğim. Bir yüz metre yarışında kazanamadı. Maç, evet, men's hundred alamadı. Güvendiğim, ona güveniyorum ben, değil mi? Rely on him'dir. Normalde him olduğu için ona diye çevirdiğim için whom'la açıklamasını yapıyorum. İsimden sonra whom getireceğim. Rely on'la kullanılmış zaten. Eğer e, rely'den sonra on kullanılmasaydı on whom da diyebilirdim. O yüzden kullanıldığı için Bursa. Bunu getirdiğim zaman da çeviri yaparken dikkat edin. Güvendiğim atletim şeklinde çevirdim. Kazanamadım maçı. Marilyn Monroe starred in a number of movies. Şimdi burada ekstra bir bilgi vermiş virgül içinde. Bu yüzden that kullanamam. That kullandığım zaman virgül kullanılmaz. That veya e, who kullanabilirim. That'i biliyorsunuz hem who'nun yerine hem, hem de which'in yerine kullanılır. Şimdi kişiden bahsettiği için ben who ya da that kullanabilirim. Ama yani birçok e, filmde başrol oynamış olan Marilyn Monroe. Normalde Türkçe'ye çevirirken İngilizce'de de Türkçe'deki gibi cümle özneyle başlar. Ama burada e, relative clause'lu bir yapı olduğu için, yani cümlede ekstra bir, bakın, who, whom, that, which soru olarak gelmemiş. Bir ismin açıklaması olarak geldiği için ben önce birçok filmde başrol almış olan Marilyn Monroe diye çevirdim. Ne yaptım? Direkt başlamadım özne, özne ile relative clause'lu kısımdan çevirmeye başladım. Ne dedik? Marilyn Monroe e, bir insan olduğu, kişi olduğu için who ya da that'le takip eder, açıklaması yapılır. Bu da beni e, that'i eleme sebebim de virgül arasında olması, virgül gelmez. Dikkat edin. Was also a talented, buraya kadar özne, aynı zamanda başarılı bir şarkıcı ve sanatçıydı. She sang the songs played in her movies and she sang ve filmlerinde çalan müzikleri de söylemiş. Üçe geldik. Bluetooth is a technology. Bluetooth bir teknolojidir. Nasıl bir teknolojidir? Enables user to share any file with others without needing any cable or wire. Bluetooth'un nasıl bir teknoloji olduğunun açıklamasını yapmış. Şimdi Bluetooth bir teknoloji. Teknolojiyi açıkladığı için cansız varlıklarda ne kullanıyoruz? Which kullanıyoruz. Bakalım şıklarımızda which yok. Which'in yerine ne kullanabiliriz? That kullanabiliriz. Zaten virgül de yok. That'e çok uygun. Bluetooth dedim. Kullanıcılarına herhangi bir dosyayı kablosuz kullanma olanağı sağlayan bir teknolojidir diye de çevirdim. Ee, diğer sorumuza geçelim. The police officer, polis memuru, I'm talking was quite polite. Şimdi was'a kadar şurası benim yardımcı fiilim. Öncesi özne. Hangi polis memuru ne yapıyor? Relative clause bir şeyi belirtiyor. Karşı tarafa daha kolay fikrimi aktarmamı sağlıyor. Herhangi bir polis memuru değil. Benim konuştuğum polis memuru. Oldukça kibardı bana ve he completed the required procedures, procedures very fast. E, ne yaptı? Gerekli olan prosedürleri çok hızlı tamamladı. Şimdi benim konuştuğum polis memuru. Onunla konuşuyorum. Onun diye çevirdiğim için whom arayacağım. B'de de var, D'de de var. Ama talking with ile kullanılır. Preposition olarak onun ile dediğim için with whom yapacağım. Cevabımız Denizli. Geldik beşinci sorumuza. Waxworks, yani bal mumu, of the many historical figures. Birçok tarihi figürün bal mumu.
Are exhibited in the Madame Tussauds Museum. Madame Tussauds Museum'da ne yapılıyor? Sergileniyor. Burada bir boşluk var ve virgül var. Madame Tussauds Museum'la ilgili bir açıklama yapacağım. Şimdi Madame Tussauds Museum bir yerdir. Normalde yerler, place'ler where'le açılır. Ki burada where yok. Where yoksa in which olur. Ama burada Madame Tussauds Museum yerine biz it kullanıyoruz. Yani it is located in London. Yani Madame Tussauds Museum bir obje olarak kullanılmış. Yani which'le açacağım. Which is located in London. It is located in London. Yerine getirdiğim zaman who'nun yerine he, she, it getirebilirim. Ee, which kullandığım zaman it getirebilirim. Him kullandığım zaman, her kullandığım zaman ne getiririm? Whom getiririm. Bunları düşüneceğiz. Çünkü which'le şey arasında, in which arasında where mi kullanacağım yoksa which mi kullanacağım? Bir karışıklık oluyor. O zaman onun yerine aynı cümleyi kurup it kullandığınız zaman oluyorsa o zaman bu bir e, which ile açılan relative clause'dur. Nesne olarak bahsetmiş. Yani cümleyi toparlayacak olursak birçok e, tarihi figürün e, sergilendiği Madame Tussauds Museum Londra'da yer alıyor. The Internet, internetten bahsediyorum. İnternet cansız bir varlık. Bakalım, you can obtain any knowledge in the world. Dünyadaki herhangi bir bilgiyi edinebildiğin internet. Biz internet aracılığıyla ediniyoruz o bilgiyi, değil mi? Ee, ne kullanabiliriz o zaman? Through which. Which'in başına through kullanabiliriz. Çünkü biz onun internetle değil de internet aracılığıyla ediniyoruz. O yüzden cevabım Ceyhan. Vasıtasıyla diye de çevirebiliriz. Ee, bilgi, dünyadaki çok bilgiyi elde ettiğimiz internet buraya kadar özne. Dikkat edin, relative clause bir cümlede bir nesne görevi görebilir ya da özne görevi görebilir. Bir de şöyle bir şey var. Ee, eğer özne görevi görüyorsa siz onu atamazsınız. Yani orada the internet you can obtain diye devam edemezsiniz. Burada kullanmam, through which'i kullanmam gerekiyor. Atabiliyorsak nesne görevindeyse o zaman kullanmaya da biliriz. Ama biz burada kullanarak genellikle yaptık sorularımızı. Buraya kadar özne dedik. Has started a new age according to most historians. Birçok tarihçiye göre yeni bir çağ başlattı. Ne bunu başlatan? Vasıtasıyla, onun aracılığıyla dünyadaki birçok bilgiyi edindiğin internet yeni bir çağ açtı birçok tarihçiye göre. Ne yaptık yine çevirirken relative clause'lu kısımdan başladık. İnternetin önüne aldık, öznenin önüne aldık. Ama normalde çevirilerde özneyi öne alırız. Çeviri sorularına da dikkat, bununla ilgili bir videom da vardı zaten. İlk başta relative clause yoksa direkt özneyi arıyorsunuz. Hope never ends for those.
Bazıları için asla umut tükenmez. Kimler için? Keep their determination and desires in their hearts. Kararlılıklarını ve isteklerini kalplerinde tutanlar için, onlar için anlamında uh, those who keep their determination. Neden who getirdik? They diyebilirim değil mi onun yerine? Bu kişiler, they keep their determination. Onlar ki onlar e, kararlılıklarını ve isteklerini kalplerinde taşır. Onlar getirdim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunları getirdiğimizde oluyorsa o boşluk bir, yani relative clause normalde iki ayrı cümledir. Onu biz birleştiriyoruz. Ee, değil mi? Ben bunu getirdiğim zaman ayrı bir cümle kurduğum zaman oluyorsa ben, sen, o, biz, siz, onlar, who. Kişi varsa who. O yüzden who'yla devam edebiliriz. There have been outstanding ideas affected the people's way of thinking and history in every age. Şimdi burada göze çarpan fikirler oldu diyor. Fikirlerden bahsediyoruz ki bu fikirler yani yine they ama cansız varlık olduğu için which'le açıyorum. Onlar they affected the people's way of thinking and history in every age. Her çağda insanların düşünmesini e, etkiledi ve tarihini ve düşünmesini etkiledi. Yine e, they olarak kullandığım için, özne olarak kullandım ama fikirlerden bahsettiğim için, cansız olduğu için de burada which kullanacak. Burada ne kullanabilirdim? That de kullanabilirdim which'in yerine ama that şıklarımızda yok. Zaten ikisi aynı anda olmaz. Dokuzuncu sorumuz. The famous oil producer company. Ünlü petrol üretici şirketi. beş bin işçiyi work was closed down by a court decision. Mahkeme kararıyla beş bin ne olacak? beş bin işçinin çalıştığı ünlü e, petrol üretim e, ünlü petrol üretim şirketi beş bin işçinin çalıştığı, çeviri yaparken relative clause'un önüne aldık şeyi, öznenin önüne aldık. Was closed down buraya kadar work çalıştığına kadar özne, sonrası was yardımcı fiilim closed down kapatıldı mahkeme kararıyla diyor. Şimdi work çalışmak, bir yer için çalışmak work for'dur. O yüzden for which bu şirket için çalışılıyor anlamında Denizli yapacağız. My mobile phone, benim cep telefonum. My father bought me on my birthday. Şimdi buraya kadar özne. Doğum günümde babamın benim e, bana aldığı cep telefonu.
Drop into water and it's not working now. Suya düştü. Burada da ayrı bir cümle var. Ve şu anda çalışmıyor. Şimdi my mobile phone, benim cep telefonum. Cep telefonum nedir? Ne, şey, cansız bir varlık değil mi? O zaman cansızlarda relative clause'da ne kullanıyorduk? Which kullanıyorduk ya da that kullanıyorduk. Şıklarda ne var? That var sadece. Virgül de yok burada zaten. O yüzden that kullanacağız. That neydi bizim? Bonusumuzdu. Hem who yerine hem de which yerine kullanabiliyoruz. Psychoanalysis is a clinical method. Psychoanaliz, psikoanaliz bir e, klinik metottur. Klinik bir yöntemdir. Psychologist attempt, yani psikologların başvurduğu klinik bir yöntemdir. Psikoanalizin açıklamasını yapmış. Metodu açıyoruz. Nasıl bir metot? Psikologların kullandığı. To find out the reason for one's action. Bir kişinin hareketlerinin sebebini find out da güzel bir phrasal verb, bulmak demek. Hareketlerinin sebebini bulmak için kullandıkları bir yöntemdir. Klinik bir yöntemdir. Ne diyeceğiz? Biz bu psikoanaliz e, şeyiyle, aracılığıyla buluyoruz. Which'in başına ne getireceğiz bir de? By which. Bununla buluyorlar çünkü. E, o yüzden burada which'i aradık. By which kullanıcı. Bunun, bunun tarafından, bununla birlikte. My English teacher, benim İngilizce öğretmenim. I made my promise to go to university. Ekstra bir bilgi vermiş burada. Ne demiş? Ki ben ona üniversiteye gitme sözü verdim. Benim üniversiteye gitme sözü verdiğim İngilizce öğretmenim. Ona diyorum, bakın dikkat ederseniz to, şimdi bu cümleyi düz aldığımız zaman I promise to my English teacher'dır, değil mi? Ya da to him'dir, to her'dür. O zaman to whom arayacağım. Him, her yerine whom getiriyordum. Bir de ona söz verdiğim için to getireceğim başına. Cevabımız Adana. Geldik son sayfamıza. Politics and football, bir önceki sayfada, has always encouraged and supported me. Bir de ne yaptım? Üniversiteye gitme sözü verdim İngilizce öğretmenim beni her zaman cesaretlendirdi ve supported me, beni destekledi. Politics and football are the issues. Politika ve futbol meselelerdir diyor. We talk on with my dad almost every day. Her gün babamla konuştuğumuz konulardır, meselelerdir. Politika ve futbol. Are the issues demiş. Issue. Biz onun hakkında konuşuyoruz. We talk on it, değil mi? Ya da on they diyebiliriz. Ee, o yüzden which kullanacağım burada. Bursa'da Bursa'da var.
Evet. on dört. Batteries aren't, aren't ordinary substances. Batteries yani piller sıradan maddeler değildirler. Neden? Çünkü zehirlidirler. You can't just throw away. Senin öylesine atabileceğin maddeler değildir bu bataryalar. So you should submit them to waste facilities. Bu yüzden sen onu geri dönüşüme, şeye, atık kutusuna teslim etmelisin diyor. Substances'ı açıklamasını yapmış. O yüzden obje konumunda, nesne konumunda cansız varlık olduğu zaman ne yapıyorduk? Which'le açıklıyorduk. Which'in önüne bir şey gelmesi gerekiyor mu? With which, by which, onun aracılığıyla atabileceğin, onunla atabileceğin, onun için atabileceğin anlamlarına geliyor. Başına gelen şey uymuyor benim throw away'ime. O yüzden who da şey, kişilerde kullanılır. Cevabımız Edirne. The students take ninety or more will be awarded by teacher, so everybody is working hard for the exam. Şimdi çevirirken yine doksan üstü ve doksan veya üstü alan öğrenciler. Şimdi kim alıyor? Onlar, öğrenciler alıyor. Canlı varlıklar değil mi? Özne. Öznemiz canlı. Canlı olduğu zaman ne kullanıyorduk? Who kullanıyorduk. Who, who var mı? Yok. Yerine ne kullanıyorduk? That kullanıyorduk. O yüzden cevabımız e, Ceyhan. That take ninety or more will be awarded by teacher. Öğretmen tarafından ödüllendirecek. Bu yüzden herkes çok sıkı çalışıyor sınav için demiş. The younger play, young player, genç oyuncu, the fans criticized harshly after the match. Told that he tried to do his best in the game. Şimdi told'a kadar burası benim öznem. Ee, şimdi fanlar, fanların zalimce maçtan sonra eleştirdiği genç oyuncu. Fanlar kimi eleştirdi? Onu eleştirdi. Onu, o değil bakın. O olsaydı who olurdu. Onu eleştirdi dediğim için whom arayacağım. Şimdi kim ile oluyor bu? O yüzden bu olmaz. In whom, onun e, buradaki preposition buna uymuyor. For which, which zaten olmuyor. A'da bakın whom var. Onu eleştirdiği oluyor. O yüzden cevabımız Adana. Yapamıyorsanız dediğim gibi cümleyi yeniden kurmaya çalışın. Fanlar onu eleştirdi dediğim zaman onu tutuyorsa burada onunla, onun için falan oluyordu. Olmuyor zaten. Which zaten kullanmıyoruz. Cevabımız Adana. Arkadaşlar bu videoların devamı gelecek. Her konuyla ilgili beş tane testte çözmeye çalışacağım. Konuları da yeri geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen olun. Beğendiyseniz beğene basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Siz de bana desteğinizi verin. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.